Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size hayat kurtaracak bir ipucu vereceğim. Su içmeyi sürekli unutanlardan mısınız? Bu sorunu ben de yaşıyordum ta ki bu basit ama etkili yöntemi keşfedene kadar. Şimdi size bir sır vereceğim. Su şişenizi göz hizanızda tutun. Evet, bu kadar basit. Masanızda, çalışma alanınızda, nerede vakit geçiriyorsanız su şişenizi görebileceğiniz bir yere yerleştirin. Gözünüzün önünde olan şeyi unutamazsınız, değil mi? Ben su şişemi bilgisayar ekranımın yanına koyuyorum. Her ekrana baktığımda su şişemi görüyorum ve otomatik olarak bir yudum alıyorum. İnanın, günlük su tüketimim 2 katına çıktı. Bu küçük değişiklik sağlığınız için büyük bir adım olacak. Siz de hemen deneyin ve sonuçları görün. Eğer bu ipucu size faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler.